Merhaba arkadaşlar, Son Viraj Yayınları'nın dördüncü denemesinin ikinci kısım videosuyla karşınızdayım. on bir ve sonrası soruları bu videomda bulabilirsiniz. Sorularımıza geçelim. on birinci soru şöyle. Bir kenar uzunluğu dokuz üssü beş santimetre olan kare şeklindeki karton kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi on altı eş dikdörtgen ve bir kare çizilmiştir. Buna göre boyalı olan mavi bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diyor arkadaşlar. Şimdi şu dikdörtgenlerimiz eşmiş. Bunların kısa kenarlarına ben x dersem arkadaşlar, bakın şurası dört x olur. Demek ki bu karemizin bir kenar uzunluğu da gördüğünüz gibi dört x olacaktır. Peki şuraya da ben y dersem arkadaşlar uzun kenarına da. Peki şimdi o zaman bir bakalım. Boyalı olan mavi bölgelerin alanını soruyor ve arkadaşlar bir kenar uzunluğu dokuz üssü beş santimetre olan kare şeklindeki kartonmuş. Yani y artı dört x arkadaşlar dokuz üssü beşmiş. Doğru mu? Ve arkadaşlar bakın y artı dört x şu kenar. Bu bir kare olduğuna göre şuraya da bakabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Burada da ne var arkadaşlar? Burada da on iki x var. O zaman demek ki hem de bu ifade on iki x'e eşitmiş arkadaşlar. O zaman şuraya bir bakalım. Bakın şimdi on iki x dokuzun beşinci kuvvetine eşitmiş. Bunu ben şöyle yazsam olur mu? dört çarpı üç diye. Yani ikinin karesi çarpı üç çarpı x. Şunu da ben dokuzu da üçün karesi diye yazayım. Burası üçün onuncu kuvveti olsun. Peki x arkadaşlar, x'i yalnız bırakmak için ne yapayım? Şu çarpım durumunda olanları bölüm durumuna geçireyim. Yani üç üssü on bölü üç çarpı ikinin karesi değil de artık isterseniz dört diye yazabiliriz. Şu üçler sadeleştiğinde burası üçün dokuzuncu kuvveti bölü dört olacaktır. Yani x dediğimiz şey üçün dokuzuncu kuvveti bölü dörtmüş. Şimdi buradan artık ben y'yi bulabilir miyim? Şöyle diyebilirim. Y de arkadaşlar şöyle, hatta şunu yazalım. Y artı dört x'in ben on iki x'e eşit olduğunu da biliyorum. Çünkü kenarları eşit. Bu bir kare. Y'nin de dört x'e attığımda sağ tarafa sekiz x olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman ben y'ye sekiz çarpı x yerine de üçün dokuzuncu kuvveti bölü dört diye yazdığımda şöyle sadeleşir, iki kalır burada. Y'nin iki çarpı üç üssü dokuz olduğunu buluyorum arkadaşlar. Şimdi bana mavi bölgelerin alanları toplamını soruyor. Kaç tane?
Bakın şu bir tanesinin alanı x çarpı y. bir, iki, üç, dört tane x çarpı y var. Artı şurada bir de karemiz var. Yani bir kenar uzunluğu dört x, dört x'in karesi var. X'i de y'yi de biliyorum ben. Yazayım o zaman. dört çarpı x'i ne buldum? üçün dokuzuncu kuvveti bölü dört buldum. Y'yi ne buldum arkadaşlar? Şurada iki çarpı üç üssü dokuz buldum. Artı şurayı da ben dördün karesi çarpı x'in karesi diye yazabilir miyim? X de arkadaşlar üçün dokuzuncu kuvvetinin o zaman ikinci kuvveti karesi diye yazıyorum ya. Aşağısı da dördün karesi olur. X'in karesi de bu olur. Peki çok güzel çıktı. Burada sadeleştirilebilecek durumlar var. Hadi şöyle yapalım o zaman. Şu dörtler gitti. Burası bakın ne oldu? Şuraya yazayım. iki çarpı üç üssü dokuz, üç üssü dokuz, üç üssü on sekiz üstleri topladım. Artı bakın dördün karesi gitti. Burası da üç üssü on sekiz oldu. Peki ben ne gördüm arkadaşlar? Bakın üç üssü on sekiz parantezine aldığımda şurada iki var. Şurada artı, burada ise bir var. Bunun katsayısı bir. Bu ne demektir? üç çarpı üç üssü on sekiz yani üç üssü on dokuz demektir bu ifade. Demek ki arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır diyoruz on birinci sorumuz içinde. on ikinci sorumuz, aşağıda verilen farklı renklerdeki kartların üzerine birer tane doğru denklemi yazılmıştır. Kartların üzerine yazan denklemlerin belirttikleri grafikler orijinden geçiyorsa, bakın orijinden geçiyorsa kartlar birinci sepete, orijinden geçmiyorsa ikinci sepete konulacaktır. Yani orijinden geçen birinci sepete, orijinden geçmeyen ikinci sepete. Buna göre birinci ve ikinci sepetlere konulan kartlar aşağıdakilerden hangisine doğru şekilde verilmiştir diyor. Arkadaşlar orijinden geçmesi için bir kere sabit terim olmamalı ve x, y gibi iki tane bilinmeyen olmalı. Ya da isterseniz şu yoldan ben size anlatayım. Eğer onu akılda tutamıyorsanız şu yoldan yapabilirsiniz. x sıfır, bakın x sıfır doğrusu nerede? Şurada. Gördüğünüz gibi orijinde mi? Evet, orijinde. O zaman bu arkadaşlar birinci sepete. Peki maviye bakalım. Arkadaşlar x yerine sıfır verdiğimde x sıfır için ne, y ne çıkacaktır? Buraya sıfır verdiğimde y eksi dört çıkacaktır. Bu bir kere eksenleri kesiyor. Çünkü sabit terimi var artı dört. Ama yine de şöyle ben size göstermek istiyorum. Y'ye sıfır verdiğimde de x dördü sağ tarafa attığımda arkadaşlar eksi dört çıkacaktır. Bunun nasıl bir grafiği olur biliyor musunuz? Şöyle X eksi dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Y de eksi dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Böyle bakın sabit terim olduğu için eksenleri kesen doğru ben çizmiş olurum. Bu demek ki orijinden geçmiyor arkadaşlar. Bu iki numaralı sepete atılacak. Hadi şuraya bakalım. Bakın x'e sıfır verdiğimde x sıfır için sıfır eşittir eksi altı y. Y de sıfır çıkar değil mi? Y'ye sıfır verdiğimde x de sıfır çıkar. Yani bu ne demektir arkadaşlar? X sıfır iken y de sıfır. X diyelim ki bir iken y ne çıkar? bir bölü eksi bir bölü altı çıkar. bir iken eksi bir bölü altı şuralarda bir şey oluyor. Yani bu grafiğimizde şöyle oluyor. Peki şuna bakalım. Y eşittir. Ha, bu orijinden geçti mi? Geçti arkadaşlar. Demek ki bu bir numaralı sepete atılıyor. Bunu nasıl çizerim ben? Bakın bunu da şu şekilde çizerim. Y eksi altı. Y ekseninde eksi altı nerede? Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı. Şurada. İşte bu doğrumu da böyle çizerim arkadaşlar. Şöyle eksi altı. Gördüğünüz gibi bu da orijinden geçmiyor. O yüzden bu da ikinci sepete. Şuna bakalım. Bakın x'e sıfır verdiğimde x sıfır için şurası sıfır olduğunda y on çıktı. Y'ye sıfır verdiğimde y sıfır için bu sefer de x eksi on çıktı. Bunu nasıl çiziyorum? X eksi on şöyle olsun. Y de on. Bakın on. Bu eksenleri kesiyor. Gördüğünüz gibi. Eksenleri kesen doğru denklemi oluyor. Yani bu da orijinden geçmiyor arkadaşlar. Bunu da ikinci sepete atıyorum. Gördüğünüz gibi birinci sepete arkadaşlar kim geliyor? Kırmızı ve sarı. Diğerleri de ikinci sepete gidiyor. Cevabımız A şıkkıdır diyoruz. on üçüncü sorumuz. Denkleminin belirttiği doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın eksi bir sabit terimimiz var. Bir kere bu eksenleri kesecek. Yani orijini bir kere elemiş oldum. Tamam mı? Ama yine zorlanıyorsan hemen şöyle yap. X yerine sıfır yaz. X sıfır için bakın ne olur? Y eksi sıfır bölü üç eşittir eksi bir olur. E şurası sıfır olacaktır değil mi arkadaşlar? sıfır bölü üç sıfır demektir. Yani buradan ne çıktı? Y eşittir eksi bir çıktı. Sonra da y'ye sıfır verin arkadaşlar. Y sıfır için ne olur? sıfır eksi x bölü üç eşittir eksi birmiş. Yani bu ne demek? Eksi x bölü üç eksi bir ise eksi x çapraz çarpımdan eksi üç, yani x eşittir üç demektir değil mi? Yani x'i üç noktasında, y'yi ise eksi bir noktasında kesiyor. Hiç şıklara bakmadan bakın. X'i üç noktasında bir, iki, üç, y ise eksi bir. Neresi? Şurası. Hem eksi birden hem de şöyle üçten geçecek şekilde olan doğru grafiğimiz budur. Bunu bize veren gördüğünüz gibi C şıkkıdır arkadaşlar.
Gelelim şimdi on dördüncü sorumuza. Kare şeklindeki bir bahçede kenar uzunluğu üç kök beş metre olan kare şeklinde bir bölüme mısır. Bakın bu kare üç kök beş. Kenar uzunluğu kök yüz yirmi beş metre olan kare şeklinde bir bölüme de domates dikilmesi için ayrılmış. Buna göre salatalık için ayrılan bölümlerin alanları toplamı kaç metrekaredir diyor arkadaşlar. Şimdi şu üç kök beş, şu kök yüz yirmi beş de arkadaşlar yirmi beş çarpı beştir. Şöyle gösterelim. Bu da beş kök beştir. Yani bunun kenar uzunlukları da beş kök beş. Şurası da beş kök beş. E, şurası üç kök beş ise şurası da üç kök beş. Bakın şurası da üç kök beş. Şurası beş kök beş ise şurası da beş kök beş. E, şurası beş kök beş ise şurası da beş kök beş. üç kök beş ise şurası da üç kök beş. Ne gördünüz? Bu salatalıkların alanları aynı. Kısa kenar bakın üç kök beş. Uzun kenarda beş kök beş. Şunun da aynı şekilde üç kök beş çarpı beş kök beş alanlarını verecektir. O zaman şöyle diyebilir miyim? iki tane olduğu için iki çarpı üç kök beş çarpı beş kök beş diyebilirim. Hadi bunları çarpalım arkadaşlar. iki çarpı üç çarpı beş derim. Köklü ifadelerde kendi aralarında şu şekilde çarpılır. Burası otuz. Şu iki tane olduğu için dışarıya beş olarak çıkıyor. Burası ne oluyor arkadaşlar? yüz elli metrekare oluyor. Demek ki salatalık dikilen alan yüz elli metrekaredir diyoruz. Cevap C şıkkıdır on dördüncü sorumuzda. Şimdi gelelim on beşinci sorumuza. Diyor ki arkadaşlar, aşağıda kütlesi bir virgül iki kilogram olan bir kek altı eş parçaya bölünmüştür. Bu kekin yüz gramında bulunan besinlerin miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bakın kekin yüz gramında bulunan besin miktarı bunlar. Buna göre kekin bir dilimindeki toplam karbonhidrat, yağ ve protein miktarı kaç gramdır? Toplamını soruyor. İsterseniz şunları bir yazalım arkadaşlar. üç yüz yirmi dört on sekizin karesidir. Yani on sekizin karesi bölü onun karesidir burası. beş yüz yetmiş altı ise arkadaşlar neyin karesidir? yirmi dördün karesidir bölü onun karesi diye ben yazabilirim. yüz kırk dört de arkadaşlar on ikinin karesi bölü onun karesi diye ben burayı yazabilirim. Yani yağ miktarı şöyle aşağıya yazayım arkadaşlar. bir virgül sekiz olur. Karbonhidrat miktarı iki virgül dört olur ve protein miktarı da bir virgül iki olur bu yüz gramında. Şöyle topladığımda arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, beş virgül dört oluyor arkadaşlar. Bu yüz gramındaki miktar. Tamam mı? Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Bana kilogram olarak vermiş. Gram olarak bir de buralar verilmiş. Şöyle desem olur mu? bir virgül iki kilogram aslında bin iki yüz gramdır.
Doğru mu? E bu altı eş parçaya bölünmüş. O zaman her bir dilim iki yüz gramdır. Yani şu dilim iki yüz, iki yüz, hepsi iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz ve iki yüzdür. Peki bana sorduğu şey bir dilimindeki toplam. Arkadaşlar yüz gramında bu kadar varsa bir dilim iki yüz gram. O zaman iki yüz gramda ne kadar vardır? beş virgül dört çarpı iki kadar vardır. Bunu da ben nasıl yazarım? iki kere dört sekiz virgül iki kere beş ondan on virgül sekiz diye yazarım. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Gelelim şimdi on altıncı sorumuza. Diyor ki x pozitif tam sayısının karekökü y ve z pozitif tam sayılar olmak üzere kök x eşittir y kök z şeklinde yazılabilir. Z tam sayısı en küçük değerini aldığında kök x sayısı önce y tam sayısı kadar turuncu, sonra z tam sayısı kadar yeşil kare boyanarak modellenmektedir. Örneğin kök otuz ikiye on altı çarpı iki ya o da dört kök iki eşitliğine göre aşağıdaki gibi modellenmektedir. Gördüğünüz gibi kök içinde kalabilecek en küçük sayı kalıyor. Bu ne demektir? dört tane turuncu, iki tane de yeşil boyanacak demektir. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisinin modellenmesi sonucunda oluşan yeşil boyalı kare sayı sayısı turuncu boyalı kare sayısından az olur. Yani yeşil arkadaşlar turuncudan az olacakmış. Aradığım şey bu. Hadi şuna bakalım. yirmi sekiz aslında nedir? on dört çarpı ikidir ama on dört tam kare değil. O zaman ben bunu şöyle yazsam olur mu? yedi çarpı dört diye yazayım. E, dört dışarıya iki olarak çıkar. Burası iki kök yedi olur. Yani kök içinde kalabilecek en küçük sayıyı bıraktım. Bu ne demektir? iki tane turuncu, yedi tane yeşil demektir. Burada ne gördük arkadaşlar? Yeşil sayısının turuncu sayısından fazla olduğunu gördük. Ama bizim aradığımız yeşil sayısı turuncu sayısından az olacak. Peki elli dörde bakalım. Bu da yirmi yedi çarpı ikidir arkadaşlar. Şimdi yirmi yedi tam kare değil. O zaman ben bunu bir de şöyle yazayım. dokuz çarpı üç ya dokuz çarpı altı diye yazayım. dokuz dışarıya arkadaşlar üç olarak çıkar. altı ise içeride kalır. Yazabileceğim kök içinde en küçük sayı budur. Yani bu ne demektir? üç tane turuncu, altı tane yeşile boya demektir. Gördüğünüz gibi burada da yeşil sayısı turuncu sayısından fazla oldu. Bunu da eledik. Peki kök seksene bakalım. Bunu arkadaşlar on altı çarpı beş diye yazabilirim. Kök içinde yazabileceğim en küçük sayı da beş oluyor. Bu ne demektir? dört tane turuncu, beş tane yeşil boya var demektir. Yine yeşil sayısı turuncudan fazla oldu. Peki D şıkkına bakalım. yüz sekiz. Bu ne demektir arkadaşlar? otuz altı Çarpı üç demektir. Peki bu da altı kök üçtür. Bu altı tane turuncu, üç tane yeşil demektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşil sayısı turuncu sayısından az oldu. İstediği şey de buydu. O zaman cevap D şıkkıdır deriz on altıncı sorumuz içinde. Gelelim şimdi on yedinci sorumuza. Diyor ki bize aşağıda İşler Yayın Evi'nin beş günde sattığı test kitaplarının türlerine göre sayı sayısı sütun grafiğinde, toplam satışın türlerine göre dağılımı da daire grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre İşler Yayın Evi'nin çarşamba günü sattığı yaprak test sayısı kaçtır diyor. Bakın çarşambayı vermemiş, onu biz bulacağız. Öncelikle daire grafiğime baktığımda arkadaşlar yüz on beş, buraya ne kalır? üç yüz altmıştan çıkardığımda iki yüz kırk beş kalır. Mavi olan neymiş? Bunlar yaprak testi arkadaşlar. Kırmızı olan da soru bankasıymış. Şöyle diyebilir miyim? Ben bunun tamamını üç yüz altmış derece dersem üç yüz altmış derecenin yüz on beş derecesi arkadaşlar soru bankası ve iki yüz kırk beş derecesi de neymiş? Yaprak test. Bu bir dursun. Buradan oranda yapabilirim ama şurada sayılar verilmiş. Ee, önce soru bankalarına bir bakalım mı? Ne kadar? Soru bankalarının sayıları. Pazartesi günü iki yüz elli. Kırmızılara bakıyorum. Salı günü kaç? yüz elli. Çarşamba günü üç yüz. Perşembe günü yüz. Cuma günü arkadaşlar üç yüz elli. Şöyle topladığımda iki yüz, üç yüz, dört yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz elli oldu. Peki ne fark ettik? Bakın yüz on beş dereceydi. Sayısı ne çıktı? bin yüz elli çıktı. Yani bu ne demektir? on katı demektir arkadaşlar. O zaman şurası da on katı olacak mı? Yani iki bin dört yüz elli olacaktır. Böyle deriz arkadaşlar. O zaman şu yaprak testlerinin sayılarına da bir bakalım. Mavi olanlar dört yüz pazartesi, salı günü arkadaşlar yüz, çarşamba günü bilmiyorum x diyelim, perşembe günü iki yüz elli ve cuma günü de üç yüz elli. Bunu topladığımda dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, bin, bin yüz artı x çıktı. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? iki bin dört yüz elliye eşitmiş aslında bin yüz artı x. O zaman ben bin yüzü şöyle attığımda x yalnız kalır. Burası da ne çıkar arkadaşlar? bin üç yüz elli çıkacaktır. Cevap D şıkkıdır. on yedinci sorumuzun cevabı. on sekizinci sorumuz yukarıda bir oyun alanına ait bölgenin çizimi verilmiştir. Daire biçimindeki sarı oyun alanı kare mukavvanın kenarlarına teğet olacak şekilde çizilmiştir. Kare mukavvanın alanı bin sekiz yüz santimetre karedir. Tahta parçanın boy uzunluğu sarı boyalı daire biçimindeki oyun alanının yarıçapından fazladır. Tahta parçanın boy uzunluğu santimetre cinsinden bir tam sayıdır. Buna göre bu tahta parçanın uzunluğu en az kaç santimetredir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar şu kare mukavvanın alanı bin sekiz yüz santimetre karedir.
O zaman bir kenar uzunluğunda da şöyle karekök bin sekiz yüz diyebilirim. Ben bunu şöyle yazsam olur mu? dokuz çarpı yüz çarpı iki diye yazabilirim. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. yüzde on olarak çıkar. Burası otuz kök iki olacaktır. Yani şu bir kenar uzunluğu arkadaşlar otuz kök ikiymiş. Bu aslında şu kenar uzunluğudur. Bu aslında arkadaşlar bakın bu dairenin çapıdır. Yani dairemizin çapı otuz kök ikiymiş. Yarıçapı nedir? Yarıçapı da on beş kök ikiymiş. Ben bu tahtanın uzunluğuna da x dersem arkadaşlar tahta parçasının boy uzunluğu sarı boyalı daire biçimindeki oyun alanının yarıçapından fazla. Yani bu x yarıçaptan fazlaysa şöyle diyebilir miyim? X on beş kök ikiden fazla ve bir tam sayı olacakmış. En az ne olabilir? Onu soruyor bana. Şimdi isterseniz on beş kök ikiyi e, hani hangi sayıya yakın onu bulmak için şöyle yazabilir miyim ben? on beşi iki yüz yirmi beş çarpı iki diye yazsam x büyüktür. Şöyle burası on, dört, beş, dört yüz elli çıkacaktır. Kök dört yüz elliden büyük olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. yirmi birin olmadığını biliyorum. yirmi ikinin karesi arkadaşlar dört yüz seksen dört. yirmi üçün karesi şöyle diyelim, yirmi üçün karesi beş yüz yirmi dokuz oluyor. Şimdi yirmi dörde de bakmaya gerek yok. dört yüz elliden büyük olacak. Bakın kök dört yüz elli, hatta ben şunu şöyle yazayım daha güzel anlaşılsın. Kök dört yüz seksen dört yirmi iki olarak çıkar ve kök beş yüz yirmi dokuz da arkadaşlar yirmi üç olarak çıkar. E, kök dört yüz elli gördüğünüz gibi kök dört yüz seksen dörtten küçük. O zaman x e, en az dediği için hani dört yüz elliden büyük olacak ama en az olacak. B şıkkıdır derim. yirmi birin olmadığını bunu da gösterelim isterseniz. Burası da karekök dört yüz kırk birdir arkadaşlar. Bunu da yazmış olalım. Peki cevap B şıkkıdır. Gelelim şimdi on dokuzuncu sorumuza. Evet, K ve L birer tam sayı olmak üzere karekök K sayısı yedi ile sekiz arasında, karekök L sayısı ise beş ve altı arasında bir sayıdır diyor. E, karekök L ile üç, kök üçü çarptığında bir doğal sayı oluyormuş ve karekök K ile de kök yediyi çarptığımda bir doğal sayı oluyormuş. Buna göre karekök K ve karekök L işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar şunlara baktığımda aslında e, beş demek ne demek? Karekök yirmi beş demek. altı demek ne demek? Karekök otuz altı demek. yedi demek ne demek? Karekök kırk dokuz demek. sekiz demek ne demek? Karekök altmış dört demek. O zaman ben L'ye şöyle diyebilir miyim? Kök yirmi beş ile karekök L Kök otuz altı arasında. Bir de bak şurası arkadaşlar her ikisinde karekök içinde yazdığımda üç L karekök içinde üç L arkadaşlar bir doğal sayıymış. Demek ki bakın doğal sayı ise yani kök içinde sayı kalmıyor. Ben şu L'ye şöyle diyebilir miyim? Mutlaka üç çarpanı var. Doğru mu? üç çarpanı var ki iki tane üç var dışarıya çıktı. Bir de ne var arkadaşlar? Bir de tam kare sayısı var. Şimdi tam kare bir olsa üç olsa L olmaz. Çünkü L gördüğünüz gibi kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında, yani yirmi beş ile otuz altı arasında diyebilirim L için. O zaman tam kareden diyelim ki bir var olmadı. dört olsa dört kere üç on iki olmadı. Ee, tam kare arıyorum. dokuz olsa dokuz kere üç yirmi yedi. Bu aralıkta mı? Evet. Demek ki arkadaşlar ben şöyle kök yirmi yedi diyebilirim kök L'ye. Peki şimdi de K'ye bakalım. Bu da kök kırk dokuz ile şöyle yazayım arkadaşlar. Kök altmış dört arasında ve şöyle diyelim kök yedi çarpı K de bir doğal sayı. Bu doğal sayı ise yine aynı mantıktan karekök içinde bir e, ifade kalmayacak, sayı kalmayacak. O zaman K'nin çarpanlarının arasında mutlaka yedi çarpanı var. Çünkü iki tane yedi dışarıya bir tane olarak çıkacak ve burada da bir tam kare sayı var. Şimdi bu tam kare sayı ne olabilir? Dediğimiz gibi bir olmaz, küçük kalır. E, dört desek dört kere yedi yirmi sekiz yine küçük kaldı. Sonraki tam kare sayımız dokuz. dokuz kere yedi altmış üç, tam da bu aralıkta. Yani ben buna kök altmış üç diyebilirim. Peki şimdi karekök K dediğim şey aslında ne? Karekök altmış üç. Peki karekök L dediğim şey aslında ne? Karekök yirmi yedi arkadaşlar. Hadi bakalım bunu yazalım. Burası dokuz, e, altmış üç demek arkadaşlar. E, dokuz çarpı yedi demek. Burası üç kök yedi. Aşağısı da üç kök üç olacaktır. Peki şu üçler sadeleşir. Kök yedi bölü kök üç olacak. Gördüğünüz gibi şıklarda böyle bir ifade yok. Hemen bunu paydayı arkadaşlar e, ne yapayım? Eşleniğiyle çarpayım. Burası kök yedi çarpı kök üç. Aşağısı da kök üç çarpı kök üç olacak. Burayı ben kök yirmi bir diye yazarım. Aşağısında üç diye yazarım. Peki bunu bana veren şık hangisi? Gördüğünüz gibi A şıkkıdır deriz. Gelelim şimdi son sorumuza. Evet, bu videomun da son sorusu arkadaşlar. beş yaşındaki Barış annesinin cep telefonunu alarak rastgele tuşlardan birine basmıştır. Barış'ın yabancı harf içermeyen en fazla üç sessiz harf yazan bir tuşa basmış olma olayına ait olası durum sayısı kaçtır? Arkadaşlar en fazla üç sessiz harf. Bu en fazla demesine göre ne demek oluyor biliyor musunuz? Ee, yani hiç olmayabilir sessiz harf. Bir tane olabilir, iki tane olabilir ve üç tane olabilir demektir. Ve yabancı harf olmayacakmış. Şu yabancı harfleri bir eleyelim o zaman.
J, K, L, M, N, O. Gördüğünüz gibi burada Q var. Bunu eledim. T, U, V, E, W var, yabancı harf. Evet, bu ikisi elendi. Geriye kalanlar arkadaşlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesinde, on tanesinde arkadaşlar en fazla üç sessiz harf var. Yani hiç sessiz harf olmayanlar da var. Bakın sıfır. Ve arkadaşlar birde de mesela hiç sessiz harf yok. Ee, gördüğünüz gibi burada iki tane sessiz harf var. Burada gibi arkadaşlar böyle yazabiliriz. on tanesinde o zaman istenilen durumun eleman sayısı kaç arkadaşlar? on. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.